Selamun Aleyküm. Bugün 26 Mart günlerden pazar. Bağımızda sarı parmak üzüm çeşidimizden budama yapıyoruz. Çeliklerimiz hazırlanıyor. Susuz tarım kıraç olarak yetiştiriyoruz. Sarı parmak çeşidimizden çelikler dikilmek için hazırlanıyor. Evet. Ne yapıyorsun oğlum? Çelik mi bu diyorsun? Aferin, bunları hazırla. Kolay gelsin. Sarı parmak üzüm çeşidimiz 2 veya 3 göz kalem atılarak budama yapılıyor. Kalemin kalınlığına göre göz sayısı değişir. Bugün hava güzel. Bahardan esinti. Gördüğünüz manzara Ürgüp. Ulaşlı Köyü. Dağın eteği, Topuz Dağın eteğine kurulmuş köyümüz. Geçimimiz bağcılık üzerine. Araziler hep bayır yamaç bağlar. Bu şekilde işleniyor. Zor şartlar altında susuz tarım kıraç olarak yetiştiriliyor. Kapadokya Ürgüp, susuz tarım bağcılık. Kolay gelsin.